Merhaba arkadaşlar, Efsane Oyun T R'den ben Mehmet ve Efsane Oyun T R ile bir video daha hoş geldiniz. Yanımda kanalın diğer bir üyesi Eray var.
Evet.
Ve Multi Minecraft oynuyoruz. Ben ağaç keserken balta çıktı mı?
O bir sürü şey çıktı, hepsini aldım.
Balt. Hepsini alma, baltayı bırak.
Ya sana veriyorum ben.
Tamam. Evet, böyle bir seri yapak dedik.
At, atayım.
Bir dakika. Yağmur yağıyor, gö e, gök gürüldüyor. E, ses çıkarsa kusura bakma. Taş balta var mı?
Hayır. Hepsi tahta.
At o zaman.
Ama bir de kazma atayım bekle.
Kaç tane var? Kazma sende kalsın. Hayır hayır.
Tamam.
Sen taş kaz, ben hemen odun topluyorum. Evet, böyle bir seri yapalım dedik. Modlu Minecraft yanında iyi olur diye düşündük şahsen.
iki yüz gündür de hiç Minecraft oynamıyorum, birazcık unutmuşum.
Gök fena gürülüyor yalnız.
Allah, çok kötü bir yere düştüm.
Ben aslında ağacın üstüne ev yapabiliriz. Nasıl olur?
İyi. Kaç tane kazayım? Taş.
Ta- kaz işte kafana göre. Bir altmış dörtlük toplayabilirsen fena olmaz.
Vallahi tahtadan olduğu için kazma biraz zor ama deneyeceğim.
Odun var mı hiç üstünde?
Odun var iki tane.
Ha. Odun mu yoksa işlenmiş odun mu?
Ee, bir tane işlenmiş var. E, normal.
Eray?
Efendim.
Lag var ara sıra. Lag. E, internet sesin gidip geliyor falan. Neyse.
Tamam. Aa, kömür buldum, alayım mı?
Al abi, tabii ki de al. Evet arkadaşlar. Güzel bir seri olsun istiyoruz.
Oh, kebap.
Videoları izleyip like atmayı unutmayın. Bugün çektiğim üçüncü video bu arada. Bende bayağı bir odun var şu an.
Barışçıl'da oynuyormuşum.
Ben zaten normaldeyim.
Kolay.
Server'ı kim kurduysa ona bağlı. Bu arada normal hiçbir işlem yapmadan direkt yerel ağda paylaşarak girdik. Onu da belirteyim. Videoda sesim benim az çıkıyor ya. Birazcık bağırarak konuşuyorum.
Yok, gayet iyi.
Her neyse. Bende şu anda kırk dört tane odun, odun var. Bir aşağı düştü. Şimdi kırk dört oldu.
Evet, bulduğum tüm odunları alacağım arkadaşlar. Bir ağaç basesi yapacağız. Ve bu serinin eğer Eray'ın bir aksiliği çıkmazsa bayağı bir sürmesini bekliyoruz.
Vallahi benim şarkısının çıkması istediğin zaman çekeriz.
Tamam.
Bayağıdır oynamıyorum ya, hevesim kaldı. Şimdiden sevmeye başladım yine.
Videolar kısa kısa olacak, o yüzden hemen gelişmeyeceğiz. Bu da tabi videonun kaç bölüm süreceğini belirler. Bu da zevk, yani zevkli olacağını belirtiyor yani. Yarım saatlik video çekip de birinci bölümden elmas bulmak yerine dördüncü bölümden elmas bulalım, yapacağımız şey olsun, sıkılmayalım.
Bir tane kazmam kırıldı bağlanınca sonuncusunu kullanıyorum.
Bir tane daha var mı?
İki tane vardı, biri kırıldı.
İkisi de şey miydi, taş, yoksa ikisi de tahta mı?
Hepsi tahta. İki tane, bu arada üç tane de çubuk var. Söyleyeyim onu.
Tamam. Yap kendine bir tane taştan. Bir tane de kılıç yapabiliyorsun.
E, crafting, crafting table yap da sen.
Sende var. Neyse ben yaptım.
Ben de crafting table yok ki, sen aldın.
Ha, odun var ya.
Ya pardon, sen şey almıştın kutuyu.
Sandık. Yalnız etrafta kendine bir tane kılıç yap orada. Odunun var diyorsun üstünde.
Bir dakika.
Neyse boş ver, hallederiz.
Ben valla çok üşendiğim için hemen yanına ışınlanıyorum.
Çık, çık bir önümden. Aşağı doğru in bir. Aşağı in.
Aşağı nasıl ineyim? Ha tamam. Tamam vurma.
Pardon, pardon, pardon.
Oha, atlayayım mı?
Hayır oğlum, dur orada. Heh. Yoksa kazamazdım, sana vurmak zorunda kalırdım. Vurdum zaten de yanlışlıkla.
Aynen öyle. Yarım kalbim gitti.
Şey.
Aşağı atlasam ölür müyüm acaba?
Ben hemen bas.
Sen hangi yere çıktın? Ben aşağı atlıyorum.
Atlama abi, gelsene yukarı.
Ben nasıl geleyim? Çok korkutucu.
Evi buraya kurmayacağız mı?
Ha?
Evi buraya kurmayacağız mı?
Abi nasıl geleyim ben şu an sıkıştım, öyle bir yere girdim ki.
Dur bir dakika.
Dur dur.
Zıpla işte oradan.
Zıpla.
Gel buraya gel. Ah, şuraya yandan gel.
Oh.
Çık abi.
Abi ne kadar korkutucu ya. Yükseklik korkum var.
Ya benim buraya yapasım yok ya.
Abi buraya bir de çıkmak için ne kadar hiç üşenmeyeceğiz mi?
Yani. Sen şimdi ne yap biliyor musun? Merdivende inerken hemen sağda veyahut da solda bir tane crafting table göreceksin. Onu al.
Merdiven nerede?
İşte bu çıktığın yer.
Abi aşağı atlama diyorsun.
Abi niye atlıyorsun ki? Bak merdiven var işte burada.
Tamam gördüm.
Bu kadar kör müsün? Şunu alayım.
Abi.
Tam ben aldım zaten. Gerek kalmadı. Hop aşağı düştüm.
Ben de düşeyim mi?
İstediğini yapabilirsin. Neyse. Taşları bana versene, gel bir benim olduğum yere.
Sen ha, yukarı mı çıktın?
Hayır, ben aşağıdayım.
Vallahi hemen. Çok hileciyiz. Hemen ışınlanıyorum.
Atsana taşları sandığın içine.
Tamam güzel. Al şimdi sana attığımı. Atıyorum.
Ne yaptın?
Gel önüme geç. Attım gelmiş oğlum. Lan niye vuruyorsun?
Nerede?
Attım işte üstünde.
Ha tamam tamam kılıç. Taş kılıç.
Gel bunları da atıyorum. Vurma. Gel önüme.
E sen kendine yok mu?
Yapıyorum. Kendime de yapıyorum.
Taş kazma falan var. Ne yapayım ben onları? Sandığa koyayım o zaman.
Sen de kalsın. Al bunu da al.
Tamam bir dakika.
Son kez şunu da al. Evet arkadaşlar, bölümün bitimine doğru geliyoruz. Fazla bir şey yapamadık demeyeceğim lan. Bir şey olmaz. Çekeyim biraz.
Koyunlara bak lan, dur lan. İyi.
Bir dakika geri geleceğim. Evet, geri geldim. Ee, devam ediyoruz koyunlara da. Bir on dakika daha çekebilirim.
Kaç dakika olmuş?
Tamam. dokuz on.
Hı?
dokuz on sekiz falan. Yok var da bir, yani şöyle rahat olarak on beş geçe bırakabilirim.
Abi yemek bulalım ya. Acıktım.
Tamam sen git ara. Kılıcım var nasıl olsa, ben de evi yapayım.
Ha. Hep de koyun var ya buralarda.
Evet, bir ev yapalım. Koyunları da öldür bu arada. Gün lazım. Gece olmadan bu işi halledelim. Ben bu arada çekiyor muyum video? Ha, evet. Şimdi
Odun lazım mı?
hayır. Bende bayağı var. Ben
Allah çok garip bir şey buldum. Allah. Ulan inek yerine geldim ya.
öldür hepsini.
Ocak, ocak lazım. Ay ocak yapmam lazım.
Tamam ben yaparım. Sen öldür. Sana iki tane ocağımız var şu anda.
Dört tane inek buldum.
Evin tepesini slablerden yapalım arkadaşlar. elli dört tane yeterli. Hem kâr olur bizim için. Hem de güzel gösterir.
Şu anda on beş tane et, yedi tane derim var.
Tamam. Biraz daha bulabiliyorsan bul. Koyun da öldür. Bayağı ihtiyacımız olacak.
Tamam. on yedi et sekiz tane derim oldu. Abi ben çok acıktım. dört tutucum gitti.
Oyunda mı gerçek hayatta mı? Oyunda mı gerçek hayatta mı çok acıktım?
Oyunda tabii ki de.
iki, dört, altı, yedi. O zaman iki, dört. Buradan kapı. Ee,
Oyuna bir vuruyorum ta nereye gidiyor ya.
evet dediğim gibi evi güzel yapmaya çalışacağım arkadaşlar. O yüzden bol bol odun. Yavaş yavaş gece oluyor söyleyeyim. Haber, haberin olsun.
Farkındayım. Neyse ben geliyorum.
T P'lenme.
Niye?
Ya da T P'len. Hızlı ol ama.
Geldim.
Gir evin içine hemen aldıklarını ocağa koy.
Allah'ım çok açım. Kömürümüz. Kömür.
Koyun öldürdüm mü?
Koyun öldürdüm evet.
Öldürmedim. Kaç tane?
dokuz tane.
Oo, bende de vardı. Tamam. İyi. Yatak yapsana. İki tane.
Bir saniye.
Evet, güzel bir ev. Şöyle başlangıç kapısı. Hemen sıradan bir kapı yapalım. Tamam. Yatakları koyabilirsin.
Yatak yok ya.
Yap. İki yatak.
Ya sen yap, ben yapmıyorum.
En alt full odun. Ortası da full yün.
Bir dakika. En alt full odun mu?
Evet ama işlenmiş odun.
İşlenmiş odun ben nereden bulayım şimdi?
Var yani işte şu evin duvarı.
İki tane var.
Al atıyorum. Attım.
Hatta bir tane var.
Attım.
altmış. Ee söyle.
En alt full odun.
Bir dakika. Ee
En ortası da full yün. Karanlık oldu. Yemekler pişti mi? sekiz tanesi pişmiş, güzel. Senin üstüne doğru attım yiyecekleri.
ölüyorum açlıktan.
Oradan çıksana be.
Bir saniye.
Koy oraya. Bir blok geriden koyacaksın. Ha. Uyu. Ve arkadaşlar ilk gecemizde yapmış olduk.
Yemek istedim.
Herhalde videonun da ilk gece olacak. Evet, güzel. Şu an sen ye, ben de birazcık evi süsleyeceğim.
Biraz yemek yiyeyim ya.
Arka plandan çok ses geliyor mu? Ütü sesi falan.
Hayır, hiç gelmiyor. Sanki zombi sesi geliyormuş gibi. Aha, iskelet.
Öldür.
Ah, ok yedim ah. Ulan ibne ölmüyor. Lan.
Evet beyler, birazdan bölümü bitireceğim.
Ölüyorum.
Bu seri sürecek sonsuza dek.
Abi tipimi şu anda görmen lazım. Dört tane kalbim gitti. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ok yedim.
Senin evin güzelliğini görmen lazım. Ve ben birazcık kum toplayıp cam elde edeceğim.
Hemen.
Burada mağaralar var sanırsam.
Baksana tipime.
Oo. Baya kötü.
Ok yedim ya. Öldüm ya.
Gel eve bak, ev. Ev, ev, evle tanış yani.
Hemen geliyorum.
Çatıyı da tamamlayayım ben arkadaşlar.
Allah'ım kapı nerede? Bu kadar uzak.
Şimdi üst katı tamamlayınca çok güzel bir eve benzeyecek. Ve ilk bölümü madenle geçirmemiş olacağız. Evet, bir dahaki bölüm güzel bir maden yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Çatıyı bitirdikten sonra videoyu bitireceğiz. Onu da belirteyim.
on dakika geçti ya galiba.
Geçti tabii ki de. yirmi, yani on beş falan olmuştur.
Daha uzun çekebiliyorsak daha uzun çekelim.
Çekebiliriz ama şu anlık bunlar yeterli. Üstündeki ne?
Allah'ım.
Örümcek mi?
Örümcek öldürdüm. Sesi geldi mi?
Evet.
Ama hiçbir şey vermedi.
<laughs> Hain örümcek.
Yarım kalbime götürüyordu. Ama bir örümcek.
Evet, çatıyı da tamamladığımıza göre güzel bir görüntüsü var. Evin içine gel de videoyu bitirelim.
Tamam, hemen geliyorum.
F beşe bas, minik bir selfie yapalım.
Yani.
Dur şimdi yanında. Kafanı düz bak, düz bak. Bana bakma.
Allah sen buga girmişsin.
Ön, önüne bak. <laughs> Neyse sen önüne bak. Havaya doğru biraz. Bekle, yanına geleceğim. Evet, e, bu bölümü de bitiriyorum arkadaşlar.
Ha, anlamada bir tane ok yemişim.
Hoşçakalın. <laughs>